Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Bar Simulator oynuyoruz. Hemen şuradan giriyorum. E, iki saniye şunları kontrol edeceğim. Tamam, güzel güzel. Tamam, her şey yerinde. Tamam, videoyu çekmeye hazırız. E, benim karaktere ne oldu arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar ben oyunda bayağı bir kasılmıştım. Minigun'um var, bakar mısınız? Şu minigun'a bakar mısınız ya? Bakın şu askeri saliseler içerisinde yok ettim. Ee, arkadaşım aslında onunla beraber konuşarak oynuyorduk. Ama e, mikrofon sesimiz çıkmıyordu onunla konuştuğumuz için. Yani bundan öncesinde de bayağı video çekmiştik biz. Yani saatlerimizi harcamıştık. Ama sesimiz çıkmamıştı onunla beraber konuştuğumuz için. Biz de böyle bir yöntem aldık yani. Yazışarak oynayacağız. Evet, sesi biraz açalım ya. Çok sessiz oldu. Umarım benim sesimi duyabiliyorsunuzdur yani. En bu minigun'u nereme sokuyorum anlamıyorum yani. Çantama sığmaz. Yeleğe zaten sığmaz. Kaskıma da koyamam. Öldüm. Allah aşkına bin beş yüz lira biriktirip zırh alacağım ve hepsini öldüreceğim ya.
Arkadaşlar bu arada çok kötü hastalandım. Ama bu zorluklar içerisinde size video yetiştirmeye çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar en son çektiğim video iki yıl önceydi. Ama tekrar canlandım. Ve sizlere video atmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bir de oruçlu oruçlu size video yetiştiriyorum yani. Daha ezanın okunmasına iki saat var. Şu an ben size altı buçukta şu an size video yetiştiriyorum. altıyı kırk beş geçiyor. Bakın hatta görürsünüz. Ben yeni zırh alabiliyorum ki, niye almıyorum? Arkadaşlar bu videodan sonra yine başka bir oyun daha var bizim bildiğimiz savaş oyunu. Birinci Dünya Savaşı. Japonya ile Amerika versus atıyor. Onu oynayacağız bir sonraki videomda. Ee, Hepsi yerlerde. Evet arkadaşlar, şimdi iki buçuk K falan param kalacak. Böyle bir buçuk K kaldı. Hay matematiğime tükür. Bunu alıyorum. iki nokta iki K'lı alacağım. Aa, bıçak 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 hiç almadım bıçak. sekiz yüz para, sekiz yüz sekiz yüz sekiz yüz. Bir saniye, yanlış. Yanlış kıyafet. Hı. Bir saniye bir şey bakacağım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim biz de. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hastalıklarla zorlaşıyorum ve oruç tutuyorum arkadaşlar. Bunun için like atın. Benim mutlu olmamı istiyorsanız bildirimleri falan açmayı unutmayın. Ee, işte öyle şeyler yapın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz, bay bay. Ben savaşa gidiyorum.